El değmemiş ormanları, yaban hayatı, endemik bitkileri, mağaraları, şelaleleri, jeolojik özellikleri, geleneksel yaşam ve mimarisiyle Türkiye'nin dünyaya armağanı Yenişarbademli. Tarih boyunca Hititler, Frigler, İyonlar, Lidyalılar, Persler, Romalılar ve Bizans gibi birçok uygarlığa ev sahipliği yapan Yenişarbademli, Isparta'nın 25 civarında ören yerine sahip, oksijen deposu olarak nitelendirilen şirin bir ilçesidir. Yenişarbademli sınırları arasında yer alan Kızıldağ Milli Parkı doğal koruma açısından uluslararası bir öneme sahiptir. Doğal değerleri, yabanırlığı, jeolojik, peyzaj ve kültürel zenginlikleriyle Türkiye'nin 9 orman sıcak noktasından biri. Türkiye'nin ekoturizm merkezi. 2000 yılından beri Türkiye'nin korunan alanlar sisteminde yer alan 41 milli parktan biri. Yenişarbademli ilçemizin sınırlarında bulunan Milli Park'ın çevresinde 213 bitki taksonu ve çeşitli canlı türleri yaşamaktadır. Bölgede yerli yabancı tüm mağara araştırmacılarının gözdesi olan Pınargözü Mağarası 15 kilometre uzunluğuyla Türkiye'nin ve Avrupa'nın en uzun mağaralarından biridir. Mağara, Yenişarbademli ilçesine 8 kilometre uzaklıkta Çaydere ormanlarının içinde bulunmaktadır. Bölgede bulunan dünyanın en uzun yeraltı ırmağı Beyşehir Gölü ile Manavgat Çağlayanı arasında akmaktadır. Her yaşta insanın tırmanabileceği bir dağ olan Dedegül Dağı, yumuşaklığı ve güzellikleriyle her yıl yüzlerce dağcıyı Yenişarbademli ilçemizde ağırlamaktadır. Ekoturizm kapsamındaki sporlara, tur kayaklarına, trekking yürüyüşlerine, yamaç paraşütüne ve bisiklet turlarına olanak sağlayan Dedegül Dağı, dünya dağcılarını yılda bir kere ilçemizde buluşturmaktadır. Karagöl, Isparta'nın en yüksek dağı olan Dedegül Dağı'nın doğusunda Kurucuova sınırları içerisinde yer alan 2500 metrekare büyüklüğünde bir buzul gölüdür.
Kubadabad Sarayı, Yenişarbademli ilçemize 2,5 kilometre uzaklıkta, Konya sınırları içinde Beyşehir Gölü'nün kuzeybatı kıyısında kurulmuştur. Büyük Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın "Cennet ya burasıdır ya da buranın altıdır" dediği şehirdir. Kubadabad Sarayı'nın 3 kilometre kuzeydoğusunda bulunan Kız Kalesi Adası, Manyas'tan sonra Türkiye'nin önemli kuş cennetlerinden biridir. Kubadabad Sarayı'nın haremliği ve tersaneliği olan 5 dekarlık bu tarihi ada, onun üzerinde kuş türüne ev sahipliği yapmaktadır. Ada, Yenişarbademli ilçemize 5,5 kilometre uzaklıktadır. Bölge doğasının, geleneksel yaşamının korunması ve yaşatılması için devlet kurumları, sivil toplum kuruluşları ve yöre halkı işbirliği içerisinde çalışmaktadır. Tampon bölge kavramı ve yöre halkının koruma çalışmalarının katılımıyla Milli Park, Türkiye'de doğal koruma ve doğal kaynak kullanımı uygulamalarının en başarılı örneklerinden biri olmuştur. Tüm bu özellikleriyle ölmeden önce görmeniz gereken yerler listemizde bulunan Yenişarbademli ilçesi, 4 mevsim masalını yaşamak için sizleri bekliyor.